Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine 3 farklı lezzetle karşınızdayım. Bakalım menümüzde neler var. Bugün hardal soslu çok leziz bir bonfile yapacağız. Aslında bu birazcık Cafe de Paris sosa da benziyor ama onun içindeki baharatlar çok daha farklı ve özel oluyor biliyorsunuz. Bir programda da onu yaparız. Ama hardal sosuyla da yine ona benzer bir lezzet yakalayabilirsiniz. Şimdi yine bonfile mühürlemenin püf noktalarından bahsederek önce bonfileyi mühürleyeceğim. Daha sonra bir 10 dakika kadar fırına göndereceğim. O arada üzerine nefis bir sos hazırlayacağım. Bir de patates yapacağız. Bu fırında patatesleri fırında pişireceğiz ama birazcık yumuşatmam gerekiyor. Yani onları çok azıcık dağılmadan haşlamak zorundayım. Haşlamak için şimdi kaynayan suyun içine biraz tuz atacağım. Tamamen fırında da pişirebilirsiniz. Sadece pişirme süreniz biraz uzar. Ben biraz daha işi hızlandırmak istediğim için burada şöyle yarı pişmiş şekilde küçük bebek patateslerim var. Bu taze patatesler zaten çok kolay yumuşuyorlar hemen. Birazcık onları haşlayacağım. Daha sonra da aslında pratik kumpir de sayabilirsiniz. Tıpkı kumpir yapar gibi üzerlerine biraz yağ, biraz sarımsak, biraz peynir ve taze otlarla tekrar fırına göndereceğim. Bu bonfilenin yanına gerçekten çok yakışıyor. Çok da pratik bir patates tarifi. Bir de fındıklı bir parfe yapacağız. Aslında tam parfe de değil. Biraz panakota kıvamında, biraz pudingin dondurulmuşu gibi istediğinizi hayal edebilirsiniz. Buzluğa atmadan da tüketebilirsiniz. O zaman da puding kıvamında yersiniz. Bildiğimiz aslında muhallebiyi bol fındıkla yapacağız. Şimdi bunun için öncelikle 4 tane yumurtanın sadece sarıları bana gerekli. O yüzden şöyle yapalım. Sadece 4 yumurtanın sarısını kullanacağım. Aslında bu yumurtaların sarısı muhallebinin kıvamını oluşturuyor. O yüzden sadece sarısını kullanıyoruz. Beyazlarıyla merenk ya da beze yapabilirsiniz.
Şimdi 4 yumurta sarısını burada şöyle çırpalım. Hiç ocağın altını yakmadan soğuktayken karıştırıyorum. Yumurta sarısı ve şekeri önce güzelce birbirine karıştırmam gerekiyor. Şimdi bu tarifte bağlayıcı tek şey yaprak ya da toz jelatin kullanabilirsiniz. Ben bugün normal yaprak jelatini biraz suya koydum yumuşaması için ama eğer toz jelatin kullanacaksanız 2 kaşık dolusu toz jelatinle de muhallebiyi koyulaştırabilirsiniz. Burada un ya da nişasta kullanmıyoruz. Aslında unsuz bir tarif. Un yerine fındık unu koyacağım. Bol fındıklı olacak. O yüzden fındıkları çekeceğim. Şimdi yumurta sarısı, jelatin ve fındık unu zaten yeterince kıvam verecek. Artık sütünü yumurtalar burada soğukken ilave ediyorum. Eğer ocağın altı yanarken bu işlemi yaparsanız yumurta çok hızlı pişmeye başlıyor ve içinde topak topak kalıyor. Bunun olmasını istemediğimiz için de burada soğuktan çırpıp daha sonra ocağın altını yakıp kaynatmaya başlayacağım. Şimdi ocağın altını yakabilirim. Artık fındığı da un haline getirebiliriz. Ben üzeri için file fındık ve yaban mersini kullanmayı tercih ediyorum. Dilerseniz burada çektiğiniz fındıktan biraz ayırıp üzerine ekstra file fındık almak yerine bu fındıkla da kullanabilirsiniz. Şimdi biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra fındık ununu ve vanilyasını ilave edeceğim. Önemli olan buradaki jelatinin bir an önce erimesi. Bu parfeyi tek büyük bir kek kalıbına dökebilirsiniz ya da bir cam fırın kabının içerisine, şekilli bir fırın kabının içerisine dökebilirsiniz. Buzdolabında dinlendirdikten ya da birazcık dondurucuda beklettikten sonra ters çevirdiğinizde o kalıbın bütün şeklini alarak çıkıyor. Bütün halde alıp dilim dilim de servis edebilirsiniz. Ben bugün küçük silikon kalıplarım var. Kişi başı porsiyonlayacak şekilde böyle 6 parça parfe hazırlamak istedim. O yüzden bu kabı kullanacağım.
Artık yoğunlaşmaya başladı. İçindeki jelatin de eridikçe ben fındığını ilave ediyorum. Fındıkla beraber bir pakette vanilya katacağım. Yazın badem unu ve bol limon kabuğu rendesiyle yapıyorum aynı tarifi. Yazın da gerçekten böyle fresh, ekşi ekşi bir tat çok lezzetli oluyor. Üzerine de limon kabuklarından tekrar dekorla böyle süslüyorum. Gerçekten çok leziz. Bugün madem fındıklı üzerine yaban mersiniyle süsleyelim istedik. Ama dilediğiniz meyveyle ve içine dilediğiniz aromayı katarak portakal da kullanabilirsiniz ya da misket limonda yine aynı tatlıyı yapabilirsiniz sizler de. Artık kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum. Ben silikon kalıp kullanacağım. Krem karamel kapları vardır cam biliyorsunuz. Dilerseniz krem karamel kaplarını da hafif ıslatarak aynı tarifi o kaplarda da dondurabilirsiniz. Şimdi parfeler oda ısısına insin. Onları derin dondurucuya atalım. Patatesler de istediğim yumuşaklığa gelmiştir. Artık onları süzüp bonfilenin hazırlıklarına başlayalım. Şimdi bonfile için öncelikle tavanın altını bir yakalım. Döküm, teflon ya da herhangi bir tava, çelik tava da olabilir. Nasıl bir tava kullanmak istiyorsanız, evinizde nasıl bir tava varsa onu en yüksek ocakta, en harlı gözde tamamen ısınıp ısı elimizin içine gelecek kadar hissedilir hale geldiğinde eti anca o zaman koyabileceğiz. Tavanızın çok ısınmış olması mühürlemenin baş kurallarından biri diye düşünüyorum. Çünkü eğer soğuk bir tavanın içine, yani yeteri kadar ısınmamış bir tavanın içine etinizi bırakırsanız et gevşeyip kendini bırakıyor. Biz bunu istemiyoruz. Suyunun tamamen içinde hapsolmasını istiyoruz. Bu sebeple tavanın çok yüksek ısıda, etinizin ise oda ısısında olması gerekiyor. Yine tava çok ısınmış olduğu halde buzdolabından soğuk bir eti çıkartıp tavaya atarsanız bu da etinizin bu sefer de çok sıkı olmasını sağlar. Ne çok kendini et kasmalı ne de içindeki suyu gevşeyerek bırakmalı. İşte bu ince çizgiyi yakaladıktan sonra hepinizin evlerinde pişirdiği et lokum gibi bir et olabilir.
Etin tek marinasyonu da bana sorarsanız tuz, karabiber, zeytinyağıdır. Herhangi bir baharat, buna pul biber, kekik attığınız zaman et kızarırken üzerinde baharatlar da kızardığı için bu baharatlar tamamıyla yanıyor ve o yanık baharat tadı, acılaşmış tadı ete geçiyor. Etin kendi lezzetini yitirmesini istemiyoruz. Dolayısıyla eğer bir kekik, biberiye gibi aroma katmak istiyorsanız bunları mutlaka taze olarak tercih etmelisiniz. Taze otlar pişerken bir kenara ayrılabilir. Marine ettikten sonra alabilirsiniz ama kuru baharatlarda bunu yapmanız pek de mümkün olmuyor. Marinasyonu yine sadece bir yarım saat ya da siz dolaptan çıkardıktan sonra tavanız ısınana kadar bile bekletseniz yeterli olur. Şimdi tuz ve karabiberini serptik. Bu tuzun ve karabiberin eti yumuşatarak etin içine geçmesi için sadece zeytinyağı kullanıyorum ben. Biraz da aroma katmak için taze kekik ve biberiye kullanacağım. Tava ısınana kadar bir kenarda böyle beklemiş olması bile benim için yeterli. Ocağın altını yaktım. Döküm tavam iyice ısınana kadar orada ocağın üzerinde beni bekleyecek. Şimdi patatesleri yarı haşlamıştık biliyorsunuz. Bu haşlanmış patatesler dağılmayacak kadar haşladık. Şimdi fırın tepsisine yağlı kağıdı serdim. Patatesleri şöyle hepsini birlikte atabiliriz aslında. Tepsinin içine alıyorum. Daha sonra bu kalın bir bardak altı olabilir, kavanoz olabilir. Hangisi kolayınıza geliyorsa patatesleri şu şekilde patlatıyoruz aslında. Çok fazla bastırmadan sadece yarılmış olmaları benim için yeterli. Çok fazla haşlarsanız bu işlemi yapamıyorsunuz. Tamamen püre haline geliyor. Onu da istemiyoruz ama sert de kalmamalı ki ezebilirsiniz. O yüzden tam bu şekilde yarı pişmişken işiniz çok daha kolay oluyor. Bu şekilde ezdik. Şimdi bir kasenin içine zeytinyağı. Patatesleri tuzlu suda haşlamıştım ama birazcık daha içlerine tuz katılsın istiyorum. Tuz, yine kekik kullanacağım. Sadece dal kısımlarını alıyorum. Bir tane de biberiyenin saplarını alalım. Şöyle bir büyük diş sarımsak rendeleyeceğim.
Bir tane kaşıkla bunu güzelce karıştıralım. Ve patateslerin üzerine gezdirelim. Baharatların hepsine eşit geldiğini şöyle dağıttıktan sonra. Şimdi üzerine ben süzme peynir kullanıyorum. Siz ezine peyniri kullanabilirsiniz. Tulum peynir kullanabilirsiniz. İzmir tulumu kullanabilirsiniz. Belki lor da koyabilirsiniz. Zaten patatesler pişmiş. Şimdi baharatlı, sarımsaklı ve tuzlu bir zeytinyağı tamamen onları içine çekti. Bu şekilde bile fırına gönderirseniz inanılmaz lezzetli oluyor. Ama ben lezzetine biraz daha lezzet katmak istiyorum. Ve üzerlerine şöyle süzme peynirlerden. Süzme peynir kullanmamın sebebi de şu. Eğer kaşar peynir kullanırsanız kaşar çok eriyor, sünüyor. Fırından çıktıktan sonra da kabuklanıyor, donuyor. Onun olmasını istemiyorum. Peynirler üzerlerinde şöyle gözüksün. O yüzden süzme peynir çok lezzetli oluyor. Patatese de çok yakışıyor. Ben süzme peynir rendeleyeceğim. Bana sorarsanız birazdan yapacağımız bonfileden bile lezzetli olacak. Şimdi patatesleri fırına gönderip artık bonfilenin yapımına geçiyorum. Şimdi tavamız yeterince ısındı. Buradaki ısıların ve harın çıkışını sizler de görebiliyorsunuzdur. Elimin içini bu kadar uzakta tuttuğum halde oldukça ısı yükseltisi yakmaya başladı bile. Yani bu demek oluyor ki tavamız artık hazır. Şimdi bu çok kızgın tavaya ocağın altını hiç kısmadım. Pişirirken de asla kısmayacağım. Aynı ısıyla aynı yüksekliklerde eti bırakıyorum. Bu kadar kalın dilimlenmiş bonfileye madalyon bonfile, yani madalyon kesim denir. Bunun daha incesi, yani biftek gibi doğrattığınız bonfileye de genelde ya ince dilim ya da butterfly olarak adlandırdığımız bonfile dilimleme yöntemiyle biz restoranlarda kullanıyoruz.
Eğer bu kalınlıkta yemek istiyorsanız etiniz kurumadan ama içi orta pişmiş şekilde yiyebilirsiniz. Onun da tek sırrı işte ön mühürleme yaptıktan sonra etinizi hangi ayarda pişmesini istiyorsanız o kadar dakika boyunca pişme işlemini fırında devam etmeniz gerekiyor. Hiçbir bu kalınlıktaki et tavanın içerisinde kurumadan ortasının tamamen pişme derecesine gelene kadar pişemez. Dolayısıyla mutlaka burada mühürleyip her tarafını eşit şekilde mühürledikten sonra pişme işlemini fırında yapmanız gerekir. Eğer az pişmiş seviyorsanız 5 dakika, orta pişmiş seviyorsanız 7-8 dakika ama çok pişmiş seviyorsanız 8'in üzerine çıkarmanız gerekiyor dakikayı. Fırınınızın da yine çok yüksek ısıda olması gerekiyor. Ben fırını şu an 220 derecelere çıkardım. Hatta 250'ye kadar bile çıkarabilirsiniz. Çok ısınmış bir fırına mühürlenmiş bonfilelerinizi attıktan sonra süreyi hesaplayabilirsiniz. Çıkardığınızda etinizin hala içi pembe geliyorsa size biraz daha tekrar fırına gönderebilirsiniz. Daha çok fırınınızı tanıdıkça, eti nasıl sevdiğinizi keşfettikçe bu pişirme yöntemi çok daha kolaya inecek. En azından süre konusunu profesyonel bir şekilde sizler de anlamış olacaksınız. Şimdi et ne zaman mühürlendi ve nasıl çevirmeliyim? Et kendini tavadan bırakmıyorsa bunu zorlamıyorum. Herhangi bir dakikası olmaz. 10 dakikada, 15 dakikada, 7 dakikada çevirin gibi bir terim veremeyeceğim size. Böyle bir zaman zaten veremem. Tavanızın özelliğine ve etin oda ısısıyla uyumuna bağlı bir şey bu. Eğer et tavadan ayrılmıyorsa bu mühürlenmediği anlamına geliyor. Ben bunu zorla tavadan ayırmaya çalışırsam hem etimi dağıtmış, parçalamış olurum hem de yeteri kadar o dışında oluşmasını istediğim kabuğu oluşturmamış olurum. Dolayısıyla tava eti bırakana kadar ona müdahale etmiyorum. Bakın şimdi az önce bırakmıyordu ama şu an kolaylıkla çevirebiliyorum. Şimdi arkalarındaki ikinci yüzeyi de aynı önler kadar kabuk tutana dek pişireceğim. Biraz daha hızlı olacak diğer taraftan çünkü tava iyice ısındı. Şimdi birkaç dakika sonra onları fırın kabına alacağım. Fırın kabında iyice ısınmış fırına göndereceğim. Benim için 7-8 dakika ideal bir dakika. 8 dakika sonra çıkardığımda da onu sosla buluşturacağım. İşte bonfileler fırında pişerken bize nefis bir sos hazırlayacağız sizinle.
Kabın üzerini kapatmıyorum. Herhangi bir yağ ya da başka bir şey koymuyorum. Bu halde tavadan çıkarttığım gibi fırına gönderiyorum. Şimdi hardallı bir sos yapacağız. Bu sosu mantarlı da yapabilirsiniz. Ya da soğan karamelize edip şöyle soğanlı bir kremalı sos da yapabilirsiniz. Eğer mantar ya da soğan kavuracaksınız, ilk başta onu çok hafif zeytinyağının içinde kavurmanız yeterli olur. Ben bugün hem kapari turşularından atacağım, hem biraz hardal katacağım, hem de kıvam verip biraz da lezzetini katsın, rengini de değiştirsin diye böyle burger peynirlerim var. Dilimli burger peyniri kullanmak istiyorum. Siz orijinal cheddar peyniri de kullanabilirsiniz. Her zaman sosa en son aşamada, yani ocaktan indirmenize yakın küp tereyağı atmanızı tavsiye ediyorum. Bu küp tereyağı mümkünse buzdolabından yeni çıkmış olsun. Soğuk bir tereyağı her zaman sosu bağlayan etkendir. Bu bir makarna için de geçerli. Makarnaya çok güzel bir domates sos yaptığınızı düşünün. Bu sosu domatesin rengini yitirmemesi ve Akdeniz usulü olması için zeytinyağıyla pişiririz. Hem sarımsak lezzetini verir hem domatesleriniz pırıl pırıl olur. Çok leziz bir sos ama eğer son aşamasında tereyağıyla sosunuzu bağlamazsanız sos tamamen tabağın altında kalır. Siz sade makarna yemiş olursunuz. Sonra da sosunuzu çorba gibi kaşıkla tüketmek zorunda kalırsınız. İşte makarnalar soslarla buluşsun, o domatesler makarnaya tutunsun istiyorsanız mutlaka tereyağı ile bağlamalısınız. Biz de şimdi etin üzerinde akıp gitmesin, şöyle yoğun kıvamlı leziz bir sos olsun istiyoruz. O yüzden mutlaka tereyağı ile bağlamalıyız. Şimdi krema hafif kaynamaya başladı. Ben içine kıvam alması için şöyle peynirleri atıyorum. Bu kadar kremaya sanıyorum 3-4 dilim yeterli olacak. Hardal ve kapari de kullanacağım. Şimdi peyniri kremanın içinde altını kıstım. Yavaşça eritiyorum. Hem çok güzel bir aroma katıyor hem de kıvamını yoğunlaştırıyor. Krema çok uzun süre kaynatıldığı zaman kesilir ama böyle kısık ateşte içine bir şeyler kattığınız zaman yavaş yavaş pişirdiğinizde de yoğunlaşır. O yüzden böyle çok da fazla yoğunlaştırmadan şimdi artık hardalını ilave edelim. Ben taneli hardal kullandım. Siz sevdiğiniz herhangi bir hardal cinsini kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeterli oluyor. Biraz kapari ilave edeceğim.
Şimdi baharatlarını katabiliriz. Karabiber, birazcık zerdeçal, biraz da kırmızı toz biber kullanacağım. Şöyle toz biberini. Eğer köri seviyorsanız ben bugün hardal kattım ve hardalın önüne geçmesin diye köri kullanmayacağım. Ama köri de gerçekten çok yakışıyor. Şöyle biraz da karabiber çekelim. Şimdi sosu bağlamanın işte son püf noktası bu. Şöyle 2-3 küp tereyağı atıyorum. Birkaç dalda kekik atacağım yine lezzet versin diye. Sonra bu kekikleri içinden çıkaracağım. Tereyağı eridikten sonra zaten sos yeterince kıvam almış oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Tuz ilave etmiyorum. Baharatlar zaten yeterince tuz katmış oluyor. Peynirin de bir tuzu var. Tuzunu kontrol ederek arzu ederseniz ilave edebilirsiniz. Sosumuz hazır. Artık altını kapatıyorum. Bonfileleri ve patatesleri fırından çıkaralım istiyorum. Bonfileler fırından çıktı. Patatesler tam istediğim gibi kızarmış. İşte süzme peynir kullanmamın sebebi bu. Taze kaşar ya da başka bir peynir olsaydı tamamıyla eriyor ve patateslerin üzerinden akıyordu ama süzme peynirler aynı rendelediğim şekliyle kalıyor. Patatesler çıtır çıtır kızarmış olsa bile peynirler yanmıyor. O yüzden süzme peynirle mutlaka bir kez denemelisiniz. Bonfileleri fırından aldım. Şimdi görüyorsunuz içi yumuşacık ve sulu. Gerçekten istediğim kıvamda tam pişmiş. Şöyle hazırladığımız sosla buluşturuyorum. Sosun kıvamını tereyağı gerçekten sağlıyor. O yüzden son aşamadaki o tereyağı parçası bu sos için ve birçok sos için çok önemli. Gerçekten çok leziz bir sos. Eğer hardal ve peynir seviyorsanız ikisinin en güzel buluştuğu ve yakıştığı sos bu bence. Şöyle biraz da karabiber çekerek eti de patateslerin yanına koyayım istiyorum. İyi bir et pişirmek çok da zor bir şey değil. Birkaç püf noktası vardı. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Oda ısısına inmiş bir et olmalı. Çok yüksek ısıda ısınmış bir tava olmalı ve tava eti bırakmadan ters çevirmeye çalışmamalıyız. İşte bu kadar basit. Sizler de evinizde profesyonel şefler kadar lezzetli ve içi yumuşacık etler pişirebilirsiniz. Parfelerimiz buzlukta donuyor. Ben onların sunum aşamasını size göstermiş olacağım. Bir başka gün yepyeni bölümde birbirinden farklı tariflerle ben yine buradayım. Görüşmek dileğiyle.